Simurg ya da Zümrüdü Anka kuşu, Doğu mitolojilerinde yer alan efsanevi ve sembolik bir kuştur. En çok İran, Türk ve Arap edebiyatında karşımıza çıkar. En bilinen anlatımı Feridüddin Attar'ın 12. yüzyılda yazdığı Mantıku't-Tayr, Kuşların Dili adlı tasavvufi eserinde yer alır. Anka, Hüma, Zümrüdü Anka gibi adlarla da bilinir. Devasa büyüklüktedir. Tüyleri ateş gibi parlak, zümrüt yeşili renktedir. Binlerce yıl yaşar ve öldüğünde kendi küllerinden yeniden doğar. Bilgelik, ölümsüzlük, yeniden doğuş ve hakikatin sembolüdür. Genellikle Kaf Dağı'nda yaşadığına inanılır. Feridüddin Attar'ın Mantıku't-Tayr'ı adlı eserinde Simurg sadece bir kuş değil, hakikatin ta kendisi, varoluşun sırrı, ilahi özlemin sembolüdür. Hikayeye göre kuşlar, yeryüzünün dağınıklığı ve kargaşası içinde bir lider, bir padişah arayışına düşerler. İçlerinden en bilgesi olan Hüdhüd, onları Simurg'un varlığına inandırır. Der ki, Simurg vardır ve Kaf Dağı'nın ardında hüküm sürer. Ona ulaşmak ancak nefsin zincirlerinden kurtulmakla mümkündür. Böylece başlar o meşhur tasavvufi yolculuk. Kuşlar yedi vadiyi aşmak zorundadır. İstek, aşk, marifet, istina, tevhid, hayret ve fakrfena. Birinci istek, talep vadisi, yolculuğun başlangıcı. Bu vadi, yola çıkma arzusu ile yanıp tutuşanların vadisidir. Kuşlar burada içsel bir çağrı hissederler. Ne aradıklarını bilmeseler de yola çıkmaya gönüllüdürler. Burası kuşlar için adeta bir cennettir. Sebatı az olan nice kuş dünyevi arzulara takılır ve burada kalır. Hakikati aramak isteyen her şeyi geride bırakmak zorundadır. Yol sadece isteyenin değil, arzusunu terbiye edebilenin yoludur. İkinci aşk vadisi, yakıcı bir ateş aşk vadisi, aklın susup kalbin konuşmaya başladığı yerdir. Burada kuşlar mantıkla ilerleyemez. Aşkın ateşiyle yanar, erirler. Bülbül güle olan aşkını hatırlar ve geri döner. Çünkü onun aşkı mecazidir. Oysa burada aranan aşk ilahi aşktır. Bu vadide nice kuş nefsani tutkularla ilahi aşkı karıştırır ve yoldan döner. Ancak gerçek aşık kendini feda ederek yoluna devam eder. Üçüncü Marifet Vadisi, bilmenin ötesi. Bu vadi hakiki bilgiye ulaşma vadisidir. Fakat bu bilgi kitaplarla değil, kalple, sezgiyle elde edilir. Kuşlar burada marifetin, yani Allah'ı tanımanın ne kadar derin ve sonsuz olduğunu fark eder. Bazıları bu enginliğin içinde kaybolur. Bilmekle övünenler burada acziyetin ne olduğunu öğrenir. Bu vadiyi ancak kalple hisseden ve ruhuyla teslim olanlar geçebilir.
Dördüncü İstina Vadisi, doyum ve bağımsızlık. Bu vadide kuşların hiçbir şeye ihtiyaç duymadan yürümeyi öğrenmeleri gerekir. Ne ödül beklenir ne de karşılık. Burada yalnızca Allah yeter. Bazı kuşlar hala alkış, övgü, konfor arar. Fakat bu vadi her şeyden vazgeçmenin, yoklukta var olmanın sınandığı yerdir. Bağımlılıklarından kurtulamayan kuşlar burada elenir. Beşinci Tevhid Vadisi, birliğin bilinci. Burada kuşlar benlikten sıyrılıp birliğe yönelir. Artık ben yoktur, sadece O vardır. Her şeyin Allah'tan olduğunu idrak eden kuşlar çokluktaki birliği görmeye başlar. Fakat bazıları hala kendini merkeze koyar, birliği inkar eder. Bu vadiyi ancak benlik gölgesini ardında bırakabilenler geçebilir. Altıncı Hayret Vadisi, akıl durgunluğu. Bu vadi anlamların çözüldüğü, aklın durduğu yerdir. Kuşlar burada bildiklerini unutur, zihinleri sislenir. Hayret, ilahi sırların büyüklüğü karşısında yaşanan şaşkınlıktır. Bazı kuşlar bu bilinmezlikten korkar, geriye döner. Oysa gerçek arayışçılar hayretin içinde sükunet bulur. Bilmedikçe daha çok yaklaşırlar. Yedinci Fakr ve Fena Vadisi, yokluğun sonsuzluğu. Bu son vadide kuşlar benlikten tamamen sıyrılır, yoklukta var olurlar. Fakr, fakirlik, her şeyden vazgeçmeyi, fena varlığını yok edip Allah'ta fani olmayı temsil eder. Kuşlar burada nefsin son kalıntılarından da arınır. Artık yolcu yoktur, sadece yol ve vuslat vardır. Ancak bu hali yaşayanlar Simurg'a yaklaşabilir. Ve sonunda bu yedi vadiyi aşabilen yalnızca 30 kuş kalır. Kaf Dağı'nın ardındaki göle vardıklarında Simurg'u göremezler. Hüdhüd onlara suya bakmalarını söyler. Fakat orada gördükleri şey her birini derin bir hayret ve huşu içinde bırakır. Gördükleri Simurg aslında kendileridir. Aynaya bakar gibi varlıklarının özünü görürler. Simurg bir başkası değil, kendilerindeki ilahi cevherdir. Adeta Attar şöyle fısıldar okuyucuya: "Ey arayan, aradığın sensin." Simurg kelimesinin Farsça kökeninde si, 30 ve murg, kuş kelimelerinin birleşimiyle oluşması bu anlamı pekiştirir. Böylece Simurg hem birliğin hem çoğulluğun hem hakikatin hem de arayışın sembolüdür. Attar'ın Simurg'u yalnızca bir hedef değil, bir dönüşüm hikayesidir. Yol boyunca yitirilen yükler, kırılan benlikler, dökülen arzular, Simurg'a ulaşmanın bedelidir. Bu yönüyle eser, klasik Doğu edebiyatında eşine az rastlanır bir mistik yolculuğun alegorisidir.